Benim adım Ece. Birinci sınıfa gidiyorum. Bu benim ilk videom. Şimdi Barbie oynamayı göstereceğim size. Şimdi bu çizgili. Bu da Barbie. Bu da aslan. Bu da çiçek. Bu da kalpçik. Şimdi meyvelerimizi hazırladık. Şimdi pikniğe gidelim. Öncelikle yemeğimizi yiyelim. Hemen koyalım, karıştıralım şöyle. Suyumuzu da koyalım. Aa, su varmış burada. Hadi gelin kızlar. Oh, yemek mi hazırladın? Evet evet. Siz yokken ben yemek hazırlamıştım. Kemerini takmayı unuttuk. Çok kıpırdaksınız. Şunu bir yapamıyorum oğlum. Böyle otursunlar. Zaten yer varmış. Şunu koyalım. Ops, düştü. Evet. Sen burada otur. Ben de öbürkülerini yerleştireyim. Çocuklar, size ayrı bir yemek yapacağım. Siz daha da küçük olduğunuz için siz burada durun. Yerde piknik yapın. Şöyle sizi sıralayayım. Sen de gel bakalım. Kemerini takalım mı, ister misin? Ay, hiç bilmiyorum. Bence olur. Aa, hiç takılmıyor. Bunlar ne acaba? Bir tanesini çıkaralım. O zaman şöyle yapalım. Biraz çekelim. De biraz olmuyor ki. Hemen tamam tamam. Hemen şunları biraz kemerini takalım. Ne takılmıyormuş be. Tamam tamam oldu. Hadi yemeklerinizi yiyin. Ben size salata dolduracağım. Burada bunları hamur, hamur oyunlarda yaptım. Siz de yapabilirsiniz evlerde hamur varsa. Hamur yoksa hiç sıkıntı değil. Koyar. Öbür videolarımda size tariflerden gösteririm. Düşüyor bu hep. Tabak hiç sağlam değil galiba. Tamam. Bebekleri de yapacağımız için biraz zor olacak.
Şöyle koyalım sana da. Tamam. Gelirsek çocuklar. Üçü, üçü, üçüsü olduğu için onlara koyacağım. Biraz çok olacak çünkü onlar çok yiyor. Acıkmasınlar. Parka gideceğiz. O yer park. Bu yer havuz. Burası da piknik. Ateş yeri. Tamamdır. Karıştıralım azıcık, sularını alsınlar. Çocuklar bunlar da sizin yemekleriniz. Alın bakalım. Siz hemen çekilebilir misiniz? Çatalımızı alalım buradan. Buradan başka çatalımız kaldı mı? Yok, yok mu? Kaşık da olur. Aslında bir tane kalmış ama bir çocuğumuza koyabiliriz yani çiçeği. Kapatalım. Tamam. Ortaya koyuyorum. Siz burada yiyebilirsiniz. Ben burada yemeye başladım bile. <laughs> Aferin sana. Abi sizin yemeğiniz bitti mi? Henüz değil. Tamam. Ben de kaldırmaya başlayayım. Buzdolabına gene koymamız lazım. Dur, şurada kalmış. Ops, düştü. Ne oluyor be evimize? Burada da soyduğum şeyler vardı. Onları da şu kenara alalım. Başka var mı? Yok. Tamam. Artık bunları koymaya hazırım. Meyvelerimiz. Yemediğiniz için şunları koyabilirim. Başka zaman yiyebilirsiniz. Aa, düşüyor. Hala kirlendi galiba. Arkadaşlar görüşürüz. Öbür videolarımda eğlenceli Barbie'lerime süsler, eşyalar yapacağım. Şimdi like atmayı unutmayın. Abone olmayı da mutlaka unutmayın. İlk video olduğum için lütfen birkaç abone, like istiyorum. Görüşürüz.